Herkese bir kez daha merhabalar. Bugün Sabiha Gökçen'deyim. Biliyorsunuz Anadolujet Ajet oldu. Ben de şimdi bu Ajet'le bir yolculuk deneyimi yaşayacağım. Ankara Esenboğa Havaalanı'na gerçekleştireceğim yolculuğu, tıpkı birkaç ay önceki videoda olduğu gibi. Uçağımızın kuyruk tescili yıl L C V olacak. Ee, bir Airbus A üç yüz yirmi bir, normal A üç yüz yirmi bir. Yani Neo değil. Ee, şöyle hemen arka tarafında Ajet check-in kontuarlarını görebilirsiniz. Şimdi lafı uzatmıyorum, hemen check-in'ime başlıyorum. Tekrardan merhabalar. Şimdi check-in'de başıma garip bir olay geldi. Şimdi anons geliyor. Check-in'de başıma garip bir olay geldi demiştim. Anlatayım onu size. Ee, self check-in yapmaya karar verdim. Ee, on sekiz yaşın altında olmasını bildiğime rağmen bu sistem hala geçerli mi diye Ajet'te karar verdim ve e, kimliği bir türlü okumadı sistem. O yüzden şimdi kontuara gittim. Bilet, biletimi aldım. Biletimin fotoğrafını çekip koyacaktım. Göstermedim o yüzden. Evet, biletimin fotoğrafını çekip koyacağım videoya. Şimdi biraz uçak bakma zamanı. Uçakları şimdi çekmeye başlayabiliriz. İşte uçacağımız uçak buna benziyor. Yıllıdır bu ama. Yani bizim uçacağımız uçak yıllıcıv. Ee, bu uçağın neredeyse aynısı diyebilirim yani. Tabii ki de kuyruk tescili hariç. Bu uçağın aynısıyla uçacağız. Bizim uçak şu anda büyük ihtimal gelmedi. Yani Stuttgart'tan gelecekti en son baktığımda. Bakalım ne zaman gelecek. Gelirse çekeceğim bu arada. Şurada neredeydi? Şurada da Ajet'in yeni kurulan B B N Airlines'tan kiraladığı bir A üç yüz yirmi bir var. Şu yedi yüz otuz yedi sekiz yüz zaten orayı görebiliyorsunuz. Şu da Pegasus'un gittikçe nadirleşen yedi yüz otuz yedi sekiz yüz uçaklarından biri. Ajet'in dört tane A üç yüz yirmi Neo'su var. Birisini de bulmuşuz. Çekmesek ayıp olurdu. T C L U B tescilini taşıyan bir A üç yüz yirmi bir Neo geldi. Ajet boyamalı uçak da çekmedik demeyiz artık. Şu da bizim uçak. Bakalım nereye gidecek yani. Hiçbir fikrim yok. Hangi kapıya gidecek acaba? Gidiyor bizimki valla. Bu arada ben bu video boyunca çok önemli bir şey unuttum. Size koltuk numaramı söylemedim. Ne mutlu bana. Koltuk numaram otuz F olacak. otuz bir F değil bu sefer. otuz F. Bence yine güzel bir görüntü yakalayacağız. Ama sadece biraz daha kanada yakın olacak geçenki videoya göre yani. Bu sefer son saniye uçak değişikliği yok çünkü. Yani çok arkada olmayacağım. Ne mutlu bana. İçimden bir ses şu Anadolujet kuyruklu uçağın bizim uçak olduğunu söylüyor.
Şimdi ben kapının yüzde yüz olarak olabileceği yere gideceğim. Bir alt kata yani. Şurada da K F C var. Ee, yaklaşık bir yüz elli, yüz elli T L'ye falan aldığım Zinger Burger menü burada üç yüz otuz T L. Havaalanı fiyatları gerçekten ortada yani. Kapımız belli oldu, dört yüz beş B. Bileti yırttırdık. Şimdi uçağa gitme vakti. Oo, sesim gelmiyor biliyorum. Geliyor da olabilir. Nihayet biniyoruz. Şunu da göstermeden geçmeyeceğim. Tamamdır, şimdi geldik. Görüntü de bu şekilde.
Glass are fully open and your seatbelts are securely fastened. Please also make sure that any bags or loose items are safely put under the seat in front of you.
Nihayet pushback başladı.
Thank you for your attention. On, the, on behalf of the crew, I would like to wish you a very pleasant flight. Cabin crew demo positions please.
Dur, bir yandan güvenlik için ya ne demiştim.
Bir değişiklik olursa oksijen maske başınızın üzerinde bulunan panellerden otomatik olarak düşecektir. Böyle bir durumda lütfen
Taksimiz başladı. Piste doğru gidiyoruz şu anda. Biraz uzun bir taksi bize be- bizi bekliyor. Umarım hemen kalkarız diyorum ve sizi kalkışla baş başa bırakıyorum.
Şu an iniş için alçalıyoruz. Işıklar kısıldığı için şehri çekiyorum. Sandviçleri yedim. Uludağ gazozunu da içtim. Çok güzeldi. Yani benim için mükemmel bir akşam yemeği oldu. Gerçekten de doyurucuydu. Yani sandviçlerini beğendiğimi net bir şekilde size söyleyebilirim. Şimdi yine lafı uzatmayacağım. Sizi inişle baş başa bırakıyorum. Öyle bir indik ki her şey bir anda oldu yani ama böyle şeyler normal yani. Orası kesin de. Uçak bir seker gibi oldu. Kameradan bakarım şimdi sekmiş mi sekmemiş mi ama nihayet Ankara'dayız.
Sayın yolcularımız, Ankara Esenboğa Havalimanı'na hoş geldiniz. Şu anda lokal saat yirmi bir on dört ve dışarıdaki sıcaklık on sekiz derecedir.
Bu arada bu sefer diğerlerinden farklı bir şey oldu yani. Hemen açıklayayım. İnişte baktım yani ben şimdi görüntülere kanat yani gözükmüyor yani. Çünkü şey şu kanat ucunda yedi yüz otuz yedi videosunda ışık vardı, bunda yok. O yüzden kanadı yani görebilmek için biraz keskin gözler gerekebilir bazı sahnelerde. Bazen ise belki gözünüzün önünde beliriverir.
Birazdan sola döneceğiz şimdi. Dışarıda da hava on sekiz dereceymiş. Umarım şey yapmayız yani. Ne derler ona? Ee, merdivenle buradan inmeyiz. Çünkü büyük bir soğuk beni bekliyor olacak. Bakın bakın. Burada ne varmış? Özbeöz Ajet boyamalı B A üç yüz yirmi bir Neo. T C Lur. Oradaki uçak.
Le tue luci non le vedi che sparano così, le vedi bene? Non vedi i raggi intorno, li vedi? Ok.
İşte durduk.
Stai attento.
Birazdan ışıklar açılır, yansıma başlar. Hadi şu uçaktan inelim. Böyle uçağa bir veda için çekelim. Şimdi yüz dokuz numaralı kapıdan çıktık. yüz dokuz numaralı kapıdan çıktık ve şimdi bagaj alım değil. Yine el bagajı taşıyorum. Burada bir ara Ajetlerin hepsi Anadolu Jet'ti ve hepsi yedi ile başlıyordu uçuş kodları. Ah be. Buraların hepsi T K'ydı, şimdi V F oldular. Değişim ya. Kendini yüzde yüz bir şekilde hissettiriyor. Nihayet Ankara'ya gelmeyi başardık. T K yazıyordu ya cidden ya şu. T K diyorum. T Y falan yazıyordu. Şey. O V F yazan her yerde. Ah be, güzel günlerde. Neyse. Şimdi uçuşumun nasıl geçtiğini sizlere anlatıyorum. Ama tabii ki de burada değil. Şimdi size uçuşu başından sona anlatma vakti geldi. Hemen başlayalım. Uçağa binişimizle başlayalım hemen. Uçağı ilk gördüğümde zaten şey yani yıllıcı olacağını size söylüyordum. Şunu düzeltelim. Bindik uçağa. Yani ben bindim uçağa. Şu kamera şeyi beni benden alıyor. Bindim uçağa, işte Smartlynx tabelasını falan gördüm. Koltuğu bulurken şey tabelaları ilk etapta göremedim. Meğersem şeyin altındaymış. Bu el bagajı bölümünün altındaymış. Kemer ikaz ışıklarının bulunduğu bölmeye yakın bir yerde. İşte koltuğuma geçip ilk etapta size hemen dışarıyı gösterdim. Dışarıyı gösterdikten sonra Kemerimi takıp menüyü inceledim. Ondan sonra işte zaman geçti, işte kargo kapılarını falan kapattılar. Ben şeyi de fark ettim yani. Ee, burada kabin memurlarından bazıları ve pilotlar yabancı uyruklu, yani Türk değiller. Bunu da fark ettim. Pushback yaptık ve taksiye başladık. Ama yani taksi de çok uzun sürmeyecekti. Çünkü bayağı uzun bir kuyruğa yakalanacaktık. Uçakların çoğu Pegasus zaten. Biliyorsunuz Pegasus'un uçak sayısı yüzün üzerinde. Yani yüz onun bile üzerinde olabilir. Tam bir sayı cidden veremiyorum şu an. yüz onun falan üzerinde uçağı alan Pegasus var zaten ki adamlar uçaklarını hemen hazırlamanın peşindeler. Ki zaten yani Sabiha Gökçen'e gittiğinizde Pegasus'un orada dominant olduğunu görebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Hani Pegasus'lar işte bir iki Ajet uçağı falan beklerken nihayet sıra bize geldi. Kalkışımızı yaptık. Evet, bu arada şarjımın da azalmaya başladığını fark ettim. Biraz da panik oldum, onu da söyleyeyim. Hani ekranın parlaklığını sonuna kadar azalttım falan, öyle tedbirler aldım. Onun dışında işte kalkış falan normal geçti yani. Normal bir uçuştan farksızdı. En nihayetinde yemek geldi. Yani yemek servisi vakti geldi ki zaten kabin görevlilerinin burada çok az süresi var. Niye? Çünkü hemen servis yapmaları gerekiyor. Uçuş kısa. Uçuş çok kısa. Hani kalkıyorsun, bir yirmi dakika maksimum gidiyorsun, sonra hemen alçalıp iniyorsun. Hemen servis yapmaya başladılar. Sırada bana geldi. Ben e, yabancı bir kabin memuru bu arada bana sordu yani, do you want something miydi neydi, öyle bir şeydi galiba. Tam hatırlamıyorum ben de. Ben de hemen açtım menüyü, e, istediğim sandviçlerin İngilizcesine baktım. Bir de gazoz istiyordum. E, gazozun İngilizcesini yazmamışlar. E, yabancı kabin memurunun yanında bir Türk kabin memuru vardı. Ona söyledim. Hani sadece yabancı değildi tek kabin memurları. Öyle olsa zaten yani uçuş çok sıkıntılı geçerdi büyük ihtimal ama yani Türk kabin memurları da vardı. İşte o verdi. E, iki sandviç, bir gazoz toplamda bana dört yüz elli T L'ye mal oldu. Yemek dışında uçuşun geneline bakarsak uçuş gayet normaldi. İşte yanımdaki hanımefendiyle sohbet ettim. O da sağ olsun, e, bana powerbank'ini verdi ve ben de telefonumu şarj ettim. Biraz da rahatladım yani. Çünkü telefonumun şarjının azalması demek video çekememem anlamına geliyor. Çünkü ben bütün telefon, tüm, bütün telefon ne alaka? Bütün videoları telefonumdan çekiyorum. Ondan dolayı biraz sıkıntı olabilirdi.
Ama yine de sıkıntı olmadı. Bu arada yani birkaç şey daha da ekleyeceğim arada. Uçağımız başarılı bir şekilde inişi gerçekleşti. Biz de çıktık. Şimdi tamam, bunlar genel örgüydü. Şimdi biraz özel detaylara ineceğim. İlk olarak şey yani türbülanslı geçti uçuş. Onu bir ekleyeyim. Uçuş bayağı türbülanslıydı. Hani sallandık yani. Bayağı bir sallandık. Bir de şey, ben yemeğimi alınca hani sandviç paketini açmak için elimi götürdüm. Sallanmaya başladık yani. Sallanıyoruz. Basbayağı sallanıyoruz. Türbülans bir de o kadar büyük bir türbülans değil yani. Şöyle çok büyütecek. Efsane bir türbülans. Panik, panik, panik. İşte çok kötü ya, kafamızı vurabiliriz falan. O kadar da büyük bir türbülans değil ama ben şey gazozun dökülmesinden korktum yani. O yüzden sandviçi bile elleyemedim. Hani o yüzden yemeği de biraz geç yedim ve biraz da hızlı yemek zorunda kaldım. Niye? Çünkü çöpleri toplayacaklar. İkinci husus da şey yani normal bir havayolu deneyiminde yani bir havayolunun nasıl olduğunu e, YouTube'da göstermek istiyorsanız belli başlı kriterlere bakmanız gerek. Bunlardan biri de koltukların rahatlığı, aralarındaki mesafe gibi bazı faktörler. Ben buna pek dikkat etmedim. Sebebi ise uçağın Smartlynx'ten kiralık olması. Yani yabancı bir şirket bu uçağı A Jet'e vermiş. Bu yüzden koltuk tasarımı falan hepsi o yabancı şirkete ait. Ama şu soruyu da büyük ihtimal duyardım yani. Direkt hiçbir şekilde tamamen sıfır dikkatle gitseydim şu soruyu yüzde yüz duyardım böyle bir açıklama karşısında. Abi bu uçağın onaylan, bu uçağın kiralanmasına Ajet onay veriyor. Demek yani koltuk tasarımını falan yolcularına uygun buluyor. Hani ben de bunun farkına vardım. O yüzden şöyle gelişi güzel bir baktım. Şey dikkatimi çekti. İki koltuk arasındaki mesafe hani pek iyi değildi. Hani bacağım öteki koltuğa değiyordu. Masayı açarken biraz zorlandım. Bir de o var. Ee, benim boyum da bir seksen yedi civarında yani. O kadar bir şey. Onu da ekleyeyim. Onun dışında gelecekle alakalı da bir iki bir şey söyleyeceğim. Ee, on beş on altı Haziran tarihlerinde, bu iki tarihte uçak bileti bakıyorum hala. on beş on altı Haziran iki bin yirmi dört tarihleri için uçak bileti bakıyorum. Hani bu tür böyle bir, e, inceleme, uçuş inceleme videosu gelebilir. Ama bilet bulursam. Bulamıyorum çünkü Türkiye'nin, Türkiye diyorum, İstanbul'un üç büyüğünde de yer yok. Ne Ajet, ne Pegasus, ne T Y. Üçünde de hiçbir bilet için yer yok. İnşallah bir boşluk çıkar, ben de oradan hemen bileti alırım diyorum. Ve söyleyeceklerimi bitiriyorum. Bir sonraki videoya kadar sağlıkla kalın. Hoşça kalın.